Yani ki aslında bundan sonra ayağını denk alacak, tamam mı sen? Aa! Atla atla atla, çabuk atla. Atla. <laughs> Bundan sonra artık ya ayağını denk alacak. Ben çok kötü bakın. Ben balık tamam mı? Artık ben bununla uğraşmayacak. Bundan sonra ayağını denk alacak, tamam mı? Ya.
Kenara
Ya bana kötü. Aa, aa. Gördü değil mi? üç yüz altmış. üç yüz altmış bol atıyor dünya. Hayır, görmeyecek ben. Ben artık bir gol, tamam.
Dur.
Hayır, görmeyecek. İlk başta bu arada kaçmamak gerekir. Bu arada görünmez ben. Hayır. Hayır, gidecek. Yine bir ara çıkacak. Polisler beni arıyor. Ben kırmızı bulutunda, tamam mı? Ya.
Ina.
Ananı sikeyim. Ya çok güzel yanlıyordum. Amınıza koyayım ya.
O zaman elini uzat. Değil mi M C?
Lan! Lan! Gerizekalı dur. Lan çık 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 çık.
Dur dur.
Çık amına koyayım. M C M C.
M C geliyor, M C. Lan M C.
M C.
Dur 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 söndürdük.
Yaşar.
Yaşıyoruz.
Jester yavaş. Yavaş. Yaşar. Yaşar.
Lan tut beni.
Lan.
Kafama araba düştü.
Yaşar.
Lan aynı yerde izliyorum. Nereye
Ananı sikeyim. Ananı. Çok pardon. Çok pardon. Toprak toprak.
Sadece bir şey diyeceğim.
Evet.
Sadece bir şey diyeceğim.
Evet.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler.
<clears throat>
Alayım üçten geriye.
Yapıştır diyor ama. Son gücümü de harcadım. Oo. Ne oluyor?
Çek lan sağa, çek. Amına koyayım seni. Sikeceğim amına koyayım.
Of, nasıl da tek geldi ama.
Tamam tamam.
Sen sakin ol Igor, sakin ol.
Bu araba aranıyor aranıyor amına. Pidinin hemen önündeki Çaprazındaki otoparka gel gel.
otoparka gelsin.
Görüyor seni bak gel. Bak, Bak şimdi diyor amına koyayım gel işte. Aptal.
Bu çocuk gerçekten gerizekalı.